Merhaba gençler, Zemin Mekaniği iki derslerine devam ediyoruz. Geçen dersimizde kesme kutusu deneyinin nasıl yapıldığını konuşmuştuk. Sizden gelen bazı sorular oldu. Onları da cevaplayalım. Şöyle ilk soru şöyle geldi. Şimdi hocam dediniz şurada iki tane yakayı bağlanan vida söylediniz. Şurada iki tane daha mekanizma var. Bunlar acaba yani burada vida değil mi? Bunları da deneyden önce çıkartmak gerekir mi? Çocuklar şu üst yaka ve alt yaka, yani kesme kutusunun iki yakasını birleştiren vidalar, şu gördüğünüz şu anda işaretlediğim vidalar. Şunları gördüğünüz çocuklar, bunlar vida değil. Bunlar deney sırasında çıkartmanıza gerek yok. Bu şu iki tane yakayı buradan hani belli bir sırasına göre dizeceğimizi zemin numunesini koy, içine koyduktan sonra kesme kutusunun suyu dolduracağımız haznesine koyacağımızı söylemiştik. Deneyden önce şu iki vidayı çıkartıyoruz. Peki şunlar nedir? Çocuklar bunlar şu iki yakayı kesme hareketi uygulandığı zaman, yani yatay bir deformasyon uygulandığı zaman, makine tarafından bir yatay deplasman verildiği zaman şuradaki iki yakanın rahat bir şekilde hareket etmesini sağlayan aslında bunlar birer vidaya benziyor. Fakat bunlar çocuklar şöyle iki tarafa bağlı değil. Şu üstteki sadece bunu biraz havaya, yani alttaki yakayla üstteki yakayı biraz havaya kaldırmayı sağlıyor. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Hazneye koyduğumuz zaman vidaları çıkartıyoruz ve şunları yaklaşık bir tur ya da yarım tur atıyoruz. Yani bir tur şöyle etrafında bir tur veya yarım tur atıyoruz ki şuradaki bu dönme hareketiyle birlikte alt yakayla üst yaka ne yapsın çocuklar? Birbirinden hafif, yani şu iki yaka birbirinden az da olsa ayrılsın ve biz buraya yatay bir deplasman uyguladığımız zaman makine tarafından bu şekilde alttaki yaka rahat bir şekilde hareket edebilsin. Bunlar vida değil, yani deney başlangıcında bunu çıkartmak zorunda değilsiniz. Sadece şu iki yakayı birbirinden ayırmaya çalışan bir vida gibi düşünebilirsiniz. Ama çocuklar şöyle değil. Bu karşı tarafa bitişmiyor. Sadece bunun üzerinde duruyor. Yani şurası serbest hal o şekilde hareket edebiliyor. Şu ikisini sorduğumuz bir de bunlar çocuklar numune alıcı. Şimdi biz zemin numunesini şöyle yapıyoruz. Ne demiştik? Biz bu deneyden, yani kesme kutusu deneyinden kohezyon ve içsel sürtünme açısını bulmak için bu deneyi yapıyoruz. Bunların laboratuvar şartlarındaki sonuçların arazideki şartları sağlaması veya oradaki şartları koruyor olması gerekiyor. Yani ne demek bu? Örselenmemiş numune alacağız araziden ve buradan yaklaşık şunun boyutlarını da söyleyeyim.
altmış milimetre, eni boyu altmış milimetre, yüksekliği de yirmi milimetre olan bir burada bir numune alıcı var. Biz bu araziden alacağımız ki bu araziden biz bu U D U'nu nasıl alıyoruz? Daha büyük çelik tüplerimiz var. Şöyle göstereyim. Bu çelik tüplere şuradaki numune alıcıyı çakıyoruz. Sonra bu numune alıcının etrafından şekilde şöyle kazıp alıyoruz ve bu görüşe göre numune alıcının üst ve alt yüzeylerini bir spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Bu şekilde şunun içine, yani numune alıcının içine koyduğumuz malzemenin çapı, pardon şöyle diyelim, eni ve boyu altmışar milimetre, yüksekliği de iki milimetre olacak şekilde ayarlanıyor. Biz buna niye böyle bir numune alıcı kullanıyoruz? Hani hatırlarsanız ki şuradaki bizim kesme kutusunun eni ve boyu da altmışa altmış milimetre ve bunun içine de iki, iki, iki santimetre veya yirmi milimetre bir numune koyduğumuzu kesme kutusu deneyini anlatırken söylemiştim. Bu numune alıcıyı sonra getirip şuraya koyuyoruz şöyle. Ve üst yüzeyinden şununla birlikte ahşap bir itici yardımıyla zemin numunesini içeri ne yapıyor çocuklar? İttiriyoruz. Sonra ne demişti çocuklar? Şunlardan bizim plakalarımız vardı. Poroz taşımız var. Tabi burada bir filtre, filtre kağıdı kullanıyoruz. Filtre kağıdı. Poroz taş ve şu üstte de yükleme başlığını koyuyorduk. Bu şekilde biz kesme kutusunu hazırlamış oluyorduk. Burası yani bu ikisi zemin numunesini böyle daha büyük bir çelik tüpe çakıp almayı ve buradaki kesme kutusunun içine yerleştirmeyi sağlayan ekipman olarak söyleyebiliriz. Tabi aklımızdayken şunu da söyleyelim. Şuradaki numune alıcının bu şekilde bir çelik tüpe çakılıp numune alındığını söylemiştim. Buradaki çelik tüpün içinde bunun içine koyacağımız malzeme hacmini koruyan bir malzeme olmak zorunda. Tabi şimdi eğer bu bizim arazideki e, zeminimiz eğer kumlu, çakıllı bir zeminse şunun içine çocuklar biz zaten kumlu e, zemini veya çakıllı zemini tutamayız. Yani bunu siz havaya kaldırdığınız zaman dökülür. Bizim bunun içine genellikle kullandığımız malzeme içinde kil ve silt barındıran, kendi hacmini koruyabilen malzemeler olacaktır. Tabii şimdi aklımıza şu, şu gelecek. Hocam burada hani kesme kutusunu anlatırken kohezyonsuz zeminler için daha uygun olduğunu söylemiştiniz. Tabii çakıllı malzemeler için biraz uygun değil. Çünkü niye? Takdir ederseniz ki şuradaki numunemizin çapı ve pardon şöyle çapı veya şurada dairesel kullanıyorsunuz tabii. Veya şurada olduğu gibi karesel kullanıyorsunuz. altmışa altmış, yüksekliği yirmi. Burada bir çakıl taneleri koyduğumuz, koyduğumuz zaman çocuklar bu buna göre çok Yani şuradaki hacime göre çakıl taneleri biraz büyük kalacaktır. O yüzden bu genellikle kumlu zeminler için daha uygun bir zemin olduğunu söylemiştik. Şimdi tabii soru şöyle olacak. Hocam madem biz bu numune alıcıya kumlu malzeme koyamıyoruz çünkü dökülüyor. O zaman biz bunun içine zemin numunesini nasıl koyuyoruz? Şimdi yapacağımız şey şu. Ne demiş çocuklar? Kesme kutusunda bir kohezyon bulacağız, bir içsel sürtünme açısı bulacağız. Tabii şunu da söyleyeyim. Her zaman kohezyon bulacağız diye bir kaide yok. Çünkü bazı zeminlerde kohezyon yok. Yani ben bunun en genel durumunu söylüyorum size. Şimdi o zaman gelin kesme kutusu deneyini demiş çocuklar. Arazideki şartları koruyor olması lazım. Çünkü U D örnek alınacak. Yani örselenmemiş numune alınacak ve buradan bizim numuneyi bu kesme kutusu için hazırlayacağız. Peki ben araziden eğer U D yani kumdan U D örnek alamıyorsam ne yapacağım? Arazideki durumu şunun içine ne yapacağım? Simüle edeceğim. Peki nasıl simüle ederim? Aslında çok basit. Bakınız şunun içine koyacağım malzemenin veya zemin örneğinin hacmi belli. Ne, nasıl yani? Enkesit alanı altmışa altmış, yüksekliği yirmi. Yani belli bir hacmi var. İşte ben arazide ne yapacağım? Doğal birim hacim ağırlığını bulacağım. Doğal su içeriğini bulacağım. Ve bunlardan çocuklar boşluk oranına doğru bir fiziksel faz ilişkileriyle bir hesaplama yapabilirim. İşte ben bunun içine yani kesme kutusunun içine koyacağım kumlu zeminleri arazideki yoğunlukta, arazideki su içeriğinde ve arazideki boşluk oranında ne yapacağım çocuklar? Simüle edip bunun içine o malzemeyi yerleştireceğim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam nasıl simüle edeceğim? Yani nasıl bunu tam arazideki koşullara sağlayacağız? Tabii bu konuda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ama yaklaşık olarak çocuklar şunun içine ne kadar malzeme koyacağımızı hesaplayabiliriz. Nasıl hesaplayabiliriz? Şöyle diyelim. Zeminimizin e, arazide doğal birim hacim ağırlığını bulma yöntemlerini konuşmuştuk. Ki zemin mekaniği birde bunu uzun uzun anlatmıştım. Peki bu zeminin birim hacim ağırlığı nedir çocuklar? Kilonewton bölü metreküp. Yani ne demek bu? Belli bir hacimde şu kadar ağırlıkta zemin demek. Bakınız buradaki hacim belliyse ben şuraya koyacağım malzemenin aslında ağırlığını hesaplayamam mı? Hesaplayabilirim. O yüzden ne yapacaksın çocuklar? Araziden getirdiğiniz zeminden burayı dolduracak şekilde belli bir ağırlıkta, eğer su içeriğini biliyorsak ki bilmemiz gerekir. Bu su içeriğinde yani biraz da buna su katarak doğa, arazideki su içeriğine yakın bir değerde zemin karıştırıyoruz ve buraya şu gördüğünüz örnek alıcıyla birlikte sıkıştırarak altmışa altmış yirmi yüksekliğinde, yani altmış milimetre altmış milimetre eni ve boyu, yüksekliği de yirmi milimetre olacak şekilde şuradaki malzemeyi buraya ne yapıyor çocuklar?
Şuradaki ta ahşap iticiyle birlikte yerleştiriyoruz. Niye? Çünkü biz ne diyoruz çocuklar? Bu kadar ağırlıkta ve belli bir hacimde olması lazım. O zaman şuradaki ağırlığı tarttıysak şu hacime de yaklaşık altmış altmış yirmilik bir hacimde bunu ne yapmamız lazım çocuklar? Buraya sıkıştırmamız gerekir. Ama diyeceksiniz ki hocam bu tam arazi koşullarını sağlıyor mu? İşte yapabildiğimiz şey burada mecburen bu oluyor. Yani arazideki durumu burada simüle etmeye, yani arazideki durumu buraya taşımaya çalışıyoruz. Böylece kumlu bir zeminde nasıl zemin numunesi ayar, ayarladığımızda, en azından deney için hazırladığımızda konuşmuş olduk. Sizden gelen bir başka soruda çok güzel bir soru geldi. Aslında ben bunu söyleyecektim ama atlamışım geçen derste. Şöyle bir soru geldi. Soru şu. Hocam dediniz şimdi biz bu deneyde ne yapıyoruz? Aslında yaptığımız şey şu. Bir, buraya bir yükleme yapıyoruz ki bu yükleme şurada. Burada bakın bir moment kolu oluşturuyor ve buradaki çerçeveyle birlikte zemin numunesine bir düşey yük olarak geliyor ki bakın şuradaki normal gerilme işte şuradaki yüklemeden gelecek. Peki kayma gerilmesi nereden geliyor? Buradaki normal gerilme altında şuradaki makine soldan sağa doğru ne yapıyor çocuklar? Bir itme kuvveti uyguluyor ve zemin numunemiz buna bir direnç gösteriyor. Peki buradaki itme nasıl çocuklar? Zemin numunesine göre yatay ya da kesme yönlü. İşte buradan okuyacağımız kuvvet de T, yani kesme kuvveti. Bunu nereden okuyorduk çocuklar? İşte şuradaki yük halkasından okuyorduk. İşte buradan da şöyle bir hesaplamayla neyi buluyorduk çocuklar? Kayma gerilmesini buluyorduk. Bu deney üç zemin numunesi, en az üç zemin numunesinde yapılıyor. Ve bu üç zemin numunesinde şurada farklı normal gerilmeler, yani daha doğrusu farklı normal yüklemeler yapıyorduk. Ki ben bunların en genel olanlarını söylemiştim size. yüz seksen kilonewton, üç yüz altmış kilonewton, yedi yüz yirmi kilonewton. Burada, bu arada yüz yirmiye iki yüz kırk, üç yüz altmış kullanan da var. Onu da söyleyeyim. Hani ben en genel durumu size yazdım. üç tane normal yükleme yapıyoruz. Bakın bunlar çocuk, pardon şunlar Newton olacak çocuklar, kilonewton değil. üç tane yükleme yapıyoruz. yüz seksen Newton, üç yüz altmış Newton, yedi yüz yirmi Newton. Bunlarla birlikte şuradaki zemin numunesini kesmeye uğraşıyorduk. Yani T'yi bulmaya çalışıyorduk. Sonra matematiksel hesaplamalarda her üç, her bir numune için aslında bulduğumuz iki tane gerilme çifti var. Birincisi normal gerilme, ikincisi de kayma gerilmesi. Bundan üç tane var. Çünkü niye? Biz üç tane zemin numunesini farklı normal gerilmelerde Kesmeye çalışıyorduk. Şimdi tabi buradaki değerler yüz seksen Newton, üç yüz altmış Newton, yedi yüz yirmi Newton ama şöyle bir şey oldu. Atlamışız bunu. Şimdi diyeceksiniz ki hocam şuraya ben bir ağırlık asacağım. Ama bu ağırlık şu çerçeveye şuradaki moment koluyla aktarılmıyor mu? Yani daha büyük bir etkiyle buraya ne yapılmıyor mu çocuklar? Aktarılmıyor mu? Evet, böyle bir etki mevcut. Yani şöyle diyelim. O zaman en azından bilgiyi doğrulamak açısından. Şimdi siz buraya yüz seksen Newton'luk bir kuvvet uygulayacaksanız şurada da moment kolu olduğu için şuraya koyacağınız değer yüz seksen Newton olmayacak. Peki diyeceksiniz ki hocam peki ben buraya ne koyayım da acaba şunun üzerine yüz seksen Newton bir normal bir kuvvet uygulayabileyim. Bununla alakalı laboratuvarınızda mesela burada görülen makine Ele marka bir makine. Şurada yazıyor. Ele marka bir makine. Sizin laboratuvardaki makinenin kullanım kılavuzunu isteyin. Kullanım kılavuzunda şöyle bir yer göreceksiniz. Şöyle ekranımı temizleyeyim. Bakınız lever loading arm diyor. Yani buradaki o uzun şöyle giden, şöyle göstereyim. Şu uzunluğuna giden bu kolun özelliğini yazmış. Şöyle, şurada mesela bir cümle var. Diyor ki size bu diyor bizim bu Ele marka, bu marka ki bu her laboratuvarda Ele marka yoktur, onu da söyleyeyim. Kendi laboratuvarınızdaki kesme kutusunun markasına göre kullanma kılavuzunda bu değerleri okuyabilirsiniz. Diyor ki sana bakınız eğer diyor sen diyor bir kilogram yüklersen diyor bu o koldan dolayı yükleme zemin numunesine on kilogram olarak aktarılır. Yani ne demek bu? Şuradaki bir kilogram yüklediğimiz zaman şu zemin numunesini on katı olarak etkileyecek. O zaman şöyle bir markada yani Ele marka bir kesme kutusunda yüz seksen Newton uygulayacaksan buraya ne asmam lazım çocuklar? on sekiz Newton'luk bir yük koymam lazım ki bu on katı olarak buraya etki edeceği için yüz seksen olsun. Bir sonraki adım üç yüz altmış Newton'du. O zaman otuz altı Newton koyacağım demektir. Bir sonraki zemin numunesine yetmiş iki yedi yüz yirmi yedi yüz yirmi Newton uygulayacaktım. Ama buradaki bu kola ne yapacağım çocuklar? Bunun onda biri yetmiş iki Newton uygulayacağım demektir. Tabii şöyle de diyelim. Hocam her markada yani kesme kutusunun her markası evet farklı ama bu hep bire on mudur? Bunu da söyleyemiyor çocuklar. Bazı makinelerde çocuklar bura bire on bir de olabiliyor. bire dokuz olan makinede var. Onu da söyleyeyim. Yani laboratuvarınızdaki durumu ne yapacaksınız çocuklar? Laboratuvarın sorumlusu teknisyeninize veya teknikerinize soracaksınız. Acaba bunun yük aktarımı kaç kat olarak? on kat, on bir kat, dokuz kat. Bunu ne yapacaksınız, ne yapacaksınız çocuklar? Mutlaka öğrenmek zorundasınız. Deneye başlamadan önce öğrenmek zorundasınız.
Başka bir şey de şuradaki şunu da söyleyelim o zaman. Şurada görünen bir vida var. Bakınız şöyle. Bu vida ne işe yarıyor? Bu sabitleme vidası çocuklar. Şuradaki bakınız kol görüyorsunuz. Şuradaki yükü çocuklar ayarlamamız gerekiyor. Yani demiştim on katı etki edeceği için on sekiz Newton'luk ben buraya ne yapmam lazım? Bir yük koymam lazım. Bu yük çocuklar hani hemen hemen bir tane bir parçayla konamıyor. Bazen ayarlamak gerekiyor. Yani iki üç parça şu demirlerden asmak gerekebiliyor. Bu sırada ben bu, bu kola bu yükü koyarken şu zemin numunesinin üzerine böyle bastırmasın diye ne yapıyorum çocuklar? Şuradaki sabitleme vidasını yukarı kaldırıyorum ve şuradaki şu uzun kola, yani moment kolunu oluşturduğu kola sabitliyorum ki ben buna yük koydukça bu hemen ne yapmayacak çocuklar? Şu çerçeveyle birlikte zemin numunesine aktarılmayacak. Peki ben yükü ayarladım. Yani on sekiz Newton mu yüklüyorum? yetmiş altı Newton mu yüklüyorum? yetmiş iki Newton mu yüklüyorum? Yüklüyorum. Ayarladıktan sonra diyorum ki evet, şimdi buradaki yükleme normal gerilmeyi oluşturması için hazır. Sonra bu vidayı deminki yukarı kaldıran yönden tam ters tarafa çeviriyorum ve bu yükün bu çerçeveyle birlikte zemin numunesine aktarılmasını sağlıyorum. Yani deneyden önce bu vidanın şu kolu bastırmaması, yani ne olması çocuklar, yük bastığı zaman aşağıya doğru mutlaka bu vidanın, şuradaki vidanın buna asla değmemesi gerekiyor. Deney boyunca da değmemesi gerekiyor. Yani biraz aşağıya indirmeniz gerekiyor bu vidayı. Böylece bu deney esnasında karşılaşacağımız, yapmamız gereken şeyleri en ince ayrıntılarına kadar anlatmış oldum. Gelin şimdi yavaş yavaş deney sonuçlarının değerlendirilmesine başlayalım.